Tamam. Bir ucundan tutun, oradan da tutun. Bunu tutun. Tamam. Şimdi dizi hiç bükmeden, bu tarafı da bükmeden kaldırıyoruz yukarıya doğru, tamam mı? Şurası gerilene kadar biraz gerginlik olacak. Ama ayağınıza uyuşmak çok hafif gelebilir, çok artmasın, tamam mı? Ağrı özellikle artmasın, uyuşma olabilir. Geriliyor mu burası? Gerginlik var değil mi? Tamam. Bir tık daha gerebiliriz bence. Heh, tamam. Şu an iyi gayet.
Çıkarayım mı?
Olur, olur. Çıkartabilirsin. Yine 15 saniye. Tamam mı? Bu da germe hareketi. 15 saniye tutacağız. Her iki tarafa da yapacağız. Yani 3 kez yapmak daha iyi ama ikişer kez de yapabiliriz. Tamam. Yavaşça indiriyoruz sonra. Güzel. Bir kez daha yapın isterseniz. Anlamış olalım. Güzel. İyice biraz daha, biraz daha geldik. Ha, tamam. Gerginlik iyi. Hafif göz kırptığımız kadar.
Ama hiç kötü olmadım ama vallahi.
15 saniye saydık. Geri yavaşça indiriyoruz. Güzel. Tamam. Bununla da bitti. Bir tane basit bir yine bacak hareketi göstereyim. Hadi. Dizleri hafiften bükün. Dizlerinizin altına koyacağım bunu. Diğerini de bükün. Tamam. Şimdi ayak bileklerini yukarıya çekip şu şekilde yapın. Şöyle yapın. Dizi bastırıyorsunuz, tamam mı? Dizleri bastırın. Ayak bileklerini de yukarıya doğru. Çekin, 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 çekin. Yine 5 saniye falan sayabiliriz. 5 saniye saydık. Sonra yavaşça indiriyoruz her ikisini de. Güzel. Tekrar yapalım. Aynen. Çekin bacakları. Bacakları çekin. Ayakları. İndirdik. Tekrar bir kez daha gösterelim. Hadi ayak bileklerini iyice yukarı, yukarı, yukarı. Şöyle ayak bileklerini kendinize doğru. Pedala basar gibi değil de yukarı doğru.
На себя.
Heh, evet. Güzel. Sonra indirebiliriz. Tamam, bu hareket basit zaten. Bir de şunu deneyelim. Bunu alabilirim. Kaldıralım. Tamam. Bir mekiğe bakalım ama mekik ağrılı mı olacak?
Tamam. Şimdi dizleri bükün. Tekrar dizler bükülü kalsın. Diğerini de bükün. Mekik yapacağız, tamam mı? Gövdeyi öne doğru kaldıracağız. Şöyle. Heh. Evet. Şöyle omuzları, ağrı yoksa güzel. Tamam, bu biraz zor oluyor. Bir kez daha deneyelim mi? Şöyle bakayım. Tamamdır. Ağrı artıyor mu? Artıyor değil mi?
Болит, боль есть?
Ha, o omuzda mı? Tamam, o sıkıntı değil.
Alışkanlık değil ya. Alışkanlık yok ya.
Ha, aynen. Beldeki ağrı. Salı günü mü? Onu daha ben ayarlayacağım. Ayarlamadım. Aha. Omuzdaki ağrı sıkıntı değil, belde olmasın, tamam mı? Bel ağrısı olursa o benim için önemli. Hadi bir kez daha yapalım. Tekrar. Öne doğru. Şöyle öne doğru.
Вверх поднимайся.
Evet. Güzel. Benim yardımımla bir yapın. Tekrardan öne doğru. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Tekrar. Tamam. Biraz zorlanıyor bu harekette ama zaten karın kasları güçsüz diye.
Yardımcı olun.
Yani yaptıkça daha iyi yapmaya başlayacak bence. Son bir hareket göstereceğim, tamam. O biraz daha zor ama yaparsak çok daha faydalı. Yüzüstü böyle emekleme pozisyonuna geçeceğiz. Yüz üstüne dönelim.
Bir yapsam gücüm yok benim.
Перевернись.
Güç getireyim.
<laughs>
Allah Allah.
Tamam. Kolumuz altımızda kalmasın. Tamam. İyice yüzüstü. Şöyle bir pozisyon. Şu pozisyona geleceğiz.
На живот перевернись.
Heh. Bir, iki, tamam. Heh, tamam, güzel. Aynen. Daha da. Biraz daha.
Еще.
Yani dizlerinizin üzerinde de kalktık mı?
На живот ляжь.
Ha?
На живот ляжь.
Aylanmaya gerek, köterilmeye gerek tabii.
Heh.
O ya, bu yaş olgan ne?
<laughs>
Kınaysınız ya.
Tamam. Yok, eller üzerinde iyiydi. Eller üzerine.
Руки вот так поставь.
Şöyle. Yok. Dirsekleri de kaldırın. Heh, şu şekilde.
Руки прямо.
Bakın bana. Heh. Bu.
Öyle.
Onları da şuraya çekin elleri.
Руки прямо, мам.
Heh. Tamam.
Haydi.
Parmakları açabilirsiniz. Açın parmakları. Kalkın şimdi. Şöyle. Heh, tamam, bu pozisyon, tamam mı?
Ha,
Tamam. Şimdi bu pozisyonda yine nefes alıp veriyorsunuz. O sırada
Вдох, выдох.
haydi.
aynen. Yavaşça veriyoruz. Böyle hızlı hızlı vermek yok, tamam mı? Tansiyonunuz düşer. Sonra bacağı arkaya doğru uzatıyorsunuz.
Şöyle göstereyim.
Ногу выпрямляешь.
Arkaya doğru kaldırabilir misin? Çok mu zor oldu?
Поднять можешь ногу?
Bana bakın. Heh. Heh, güzel yaptık, tamam. Tekrar. Daha fazla kaldırırsanız daha iyi.
Еще выше можешь?
Heh, evet.
А, bu biraz zor, evet.
<laughs> Şimdi burası. Heh, güzel, tamam. Bel ağrınız artıyor mu?
Yok.
Tamam, süper. Diğer tarafı tekrar.
Еще. Так же.
А?
Ногу подними.
<laughs>
Сколько можно меня мучить?
Güzel. İndirdik. Bir de burayı yapın. Bu tarafı. Şöyle biraz daha diz düz olana kadar kaldırırsak daha iyi. Evet. Tamam. İndirdik sonra. Bir kez daha burayı. İyice yukarı. Hah, süper. Tamam. Gayet bel ağrısını da arttırmıyor. Karın kaslarını iyice güçlendiren bir hareket. Tamam. Bu hareketler yeterli olacaktır başlangıç için.